Anlat iç lastiğim, anlat. Ben artık kız kankasıyım. Dört yol ağızlıyım. Kavşağım. Devam et. Arka serbest.
Cevahir, 2 gündür itham edildiğim şeyler çok yıprattı beni. Ben bunları hak edecek bir şey yapmadım ki. Dayanamayacağım artık ya. Kusura bakma böyle döküldüm sana da.
Dökül dökül. İstersen soyunup dökünelim. Artı 18'im. Ha?
Nasıl? Cevahir? Aa, Cevahir ne yapıyorsun? Aa! Aa, Cevahir dur bırak.
Hay! Ne yapıyorsun sen? Alçak!
Oh my God!
Hı?
Şüküfe benim lan. Tıkaç. Bir dahaki sefere mesajla çiçekle değil, topumla, topuzumla geleceğim lan tıkaç. Kabir azabı çekeceksin. Kabrine gider borusu takıp onu da tıkayacağım.
Cevahir hiç böyle yapmazdı. Sanki başka biri.
İstersen hemen tutuklatabilirim Şüküfe. Bu kendini aşmış artık ya.
Yok o değil de. Yani Cevahir ne böyle entrika çevirirdi ne de kavgadan kaçardı. Yok. Cevahir değil bu.
Şüküfe, emin olmadan, bilmeden senden şüphelendiğim için çok özür dilerim ya. Miami'de bir laf vardır. Oh shit. Yani herkes eşit ve yargılanabilir olmalı.